Geçmişten günümüze devletler özgürlüklerinin ve bağımsızlıklarının sembolü olarak bayrak kullanırlar. Devletler kullandıkları bayrakları ülkelerini iyi bir şekilde temsil etmesine özen gösterirler. Bazı ülkeler bayraklarında kullandıkları renklere anlamlar yükler. Her ülkenin kendisine ait bayrağı olmakla birlikte bazı devletler ise bayraklarında kullandıkları semboller ile bağımsızlıklarını temsil eder. Ülkelerin kullandığı bayrak genellikle ülkenin geçmişte yaşadığı zorluklar karşısında mücadelesini anlatmaktadır. Biz de size bazı ülkelerin bayraklarında kullandıkları sembol ve renklerin anlamlarını derledik. Türkiye Cumhuriyeti Bayrağı bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın üçüncü maddesine göre şekli kanunda belirtilen beyaz, ay yıldızlı al bayraktır. iki bin sekiz yüz doksan üç sayılı Türk Bayrağı Kanunu'nun yedinci maddesine göre Türk bayrağı yırtık, sökük, yamalı, delik, kirli, soluk, buruşuk veya layık olduğu manevi değerleri zedeleyecek herhangi bir şekilde kullanılamaz. Anlamı ise savaşta şehitlerimizin kanlarından ufak bir göl oluşur. Bu bayraktaki kırmızıyı temsil eder. Bunun yüzeyine vuran ay ve yıldız yansıması da bayrağımızdaki ay ve yıldızı temsil eder. Fransa Cumhuriyeti. Fransız devriminin resmi sloganı olan eşitlik, kardeşlik, hürriyet sözünün bu bayrakta temsil edildiği görüşüdür. Mavi renk hürriyet, beyaz renk eşitlik ve kırmızı renk kardeşlik anlamına gelir. Güney Afrika Cumhuriyeti. Bayrakta bulunan kırmızı kanı, mavi gökyüzünü, yeşil ülke topraklarını, siyah Afrikalı siyah halkı, beyaz Avrupalı beyaz halkı, sarı altın ve diğer doğal kaynakları simgeler. Bayraktaki Y formatı ise iki ırkın birleşimini simgeler. Birleşik Arap Emirlikleri. Bayrakta bulunan yeşil renk bereketi temsil eder. Beyaz renk ise ülkenin tarafsızlığını. Siyah renk ülke sınırları içindeki yeraltı kaynaklarını temsil etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri bayrağı kırmızı, beyaz ve mavi renklerden oluşur. Toplamı on üç olan şeritlerin altısı beyaz, yedisi kırmızıdır. Ülkenin kuruluş döneminde Birleşik Krallığa baş kaldıran on üç koloniyi simgelerler. Sol üst köşedeki mavi dikdörtgenin içinde ülkenin eyaletlerini simgeleyen elli adet beyaz yıldız vardır. on üç koloni Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucu devletleridir. Beyaz saflığı ve temizliği, kırmızı kahramanlık ve cesareti, mavi azmi ifade eder. Almanya Federal Cumhuriyeti. Bayrağı oluşturan renklerin tarihi bin sekiz yüz on üç yıllarında Napolyon'a karşı verilen savaşta Prusya'nın hem para hem de asker yönünden taşıdığı sıkıntılardan dolayı Lützow önderliğinde çoğunluğu üniversite öğrencilerinden oluşan gönüllü Freikorps Birliği kurulmuştur. Parasızlıktan dolayı çeşitli renklerde olan askeri üniformalar baştan aşağıya siyaha boyanınca sarı düğmelerin altlarındaki bez parçasının kırmızı kalması bugün Alman bayrağını oluşturan renklerin geçmişi olarak kabul edilir. yedi Haziran bin dokuz yüz ellide alınan karar ile renklerin anlamı beraberlik, hak ve özgürlük olarak belirlenmiştir. Alman bayrağı milli bayrak ve resmi bayrak olarak ikiye ayrılmaktadır. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda kullanıma giren milli bayrak ülkenin sivil bayrağıdır. Ortasında kartal motifinin bulunduğu resmi bayrak ise devlete bağlı kurumlarca kullanılmaktadır. Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı.
İlk versiyonu İskoç Kralı altıncı James'in bin altı yüz altıda İngiltere Kralı olmasıyla ortaya çıkar. Bu versiyon İskoç bayrağı ile İngiliz bayrağının üst üste bindirilmesinden ibarettir. Adına da Union Flag denir. Sonraları bin sekiz yüz birde Büyük Britanya ile İrlanda birleştiğinde İrlanda bayrağı Union Flag'a eklenir ve ortaya bugünkü bayrak çıkar. Güney İrlanda bin dokuz yüz yirmi birde bağımsızlığını kazanmasına rağmen bayrağa müdahale edilmez. Brezilya Federal Cumhuriyeti. Bayraktaki yeşil fon rengi ülkedeki geniş orman ve topraklarını, ortadaki sarı eşkenar dörtgen Brezilya'nın büyük altın rezervlerini simgeler. Kürenin ortasından geçen bantta Ordem e Progresso yazar. Bunun anlamı huzur ve kalkınmadır. Kürenin içinde bulunan yirmi yedi adet beş kollu yıldızlar ise Brezilya'da bulunan yirmi yedi federal eyaleti temsil ederler. Ayrıca bu yıldızların dizilişi rastgele değil, astronomik temellere göredir. Çin Halk Cumhuriyeti. Ülkede resmi olarak kırmızı bayrak olarak adlandırılan bayrak, kırmızı rengin üzerine bayrağın sol köşesinde bulunan sarı renkli bir büyük ve dört küçük yıldızdan oluşmaktadır. Kırmızı renk komünizmin ve Çin Han ulusunun simgesi olarak kullanılmakta olup Büyük Sarı Yıldız Komünist Parti'nin önderliğini ifade etmektedir. Büyük Sarı Yıldız'ın sağ tarafında kavisli bir şekilde bulunan dört küçük yıldız ise ülkede var olan dört sınıfı temsil etmektedir. Güney Kore. Güney Kore Cumhuriyeti'nin ulusal bayrağı Taegukgi Joseon Krallığı döneminde benimsenmiştir. Adını eşit olarak ve kusursuz bir denge ile ikiye bölünmüş olan ortasındaki Taeguk çemberinden alır. Bu simge birbirine karşıt olan ama kusursuz bir uyum ve denge oluşturan evrensel güçlerin simgesi iki zıt öğeden oluşur. Yin ve Yang. Üstteki kırmızı bölüm Yang'ı, alttaki mavi bölüm Ying'i simgeler. Bayrağın dört köşesindeki üçlü çizgiler karşıtlık ve uyumu anlatır. Sol üst köşedeki üç kesiksiz çizgi cennet ve gökyüzünü, sağ üst köşedeki iki kesikli çizgi arasındaki kesiksiz çizgi suyu, sol alt köşedeki iki kesiksiz çizgi arasındaki kesikli çizgi ateşi, sağ alt köşedeki kesikli çizgiler ise yeryüzünü temsil eder. Bayrağın beyaz fonu Kore halkının katıksız arılığını ve barışsever kişiliğini anlatır. Bayrağın bütünü Kore halkının evrenle uyum içinde yaşama ülküsünü simgeler. Hindistan Cumhuriyeti. Turuncu cesareti ve fedakarlığı, beyaz barış ve dürüstlüğü, yeşil kahramanlık ve sadakati temsil eder. Bayrağın ortasındaki yuvarlak simge ise Budizm inancındaki çakradır. İran İslam Cumhuriyeti. İran bayrağı üç eşit büyüklükteki yatay çizgilerden oluşur. Üst şerit yeşil, ortadaki beyaz ve alt şerit kırmızı. Beyaz şerit kenarlarında stilize yazıları vardır. Beyaz şerit ortasında ve bayrak merkezli hanedanlığı temsil eden dört hilal ve bir kılıçtan oluşan bir sembol yer almaktadır. Yeşil şerit İslam'ı sembolize eder ve beyazlığı ve barışı temsil eder. Kan kırmızısı bir şerit ise yiğitliği sembolize eder. yirmi iki kez Kufi stili Allah o Ekber, Allah büyüktür el yazması denenmiştir. Bu on bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran Devrimi gününü temsil eder. Arması kuvvet ve metaneti ve Müslümanlık inancının büyüklüğünü sembolize eder. Bir bütün olarak stilize amblemi Allah olarak okunur. İspanya Krallığı. Üstten altı olmak üzere üç yatay şerit ve bu şeritlerin renkleri sırasıyla kırmızı, sarı ve kırmızıdır. Sarı şeridin üstünde gönder tarafında arma yer alır. Arma Herkül sütunlarının çevrelediği kraliyet mührünü kapsar.
Sütunlar, Cebel Tarık Boğazı'nın bitimindeki her iki tarafta bulunan Cebel Tarık ve Kueta burunlarını temsil eder. İtalya Cumhuriyeti. Aslında renkler bin yedi yüzlerin sonunda bir akım olarak Fransız etkisiyle seçilmiştirler. Her renge bir anlam atfedilmeye çalışıldığında genelde yeşilin doğayı, beyazın Alplerdeki karı, kırmızının da İtalyan Bağımsızlık Savaşı'nda akan kanı temsil ettiği söylenir. Daha dindar bir açıklamaya göre ise yeşil umudu, beyaz kaderi, kırmızı da hayırseverliği temsil eder. Japonya İmparatorluğu. Kırmızı daire ülkeden doğan güneşi ifade eder. Ülkenin adı güneşin kaynağı anlamına gelen Japonya'da güneş, milli simgelerin en önemlilerinden biridir. Japon mitolojisine göre güneşin tanrıçası Amaterasu da Japon tanrılarının kraliçesi ve Japon İmparator Hanedanı'nın anasıdır. Kuzey Kore. Beyaz çember içindeki kırmızı yıldız komünizmin sembolüdür. Bayrağın zeminindeki kırmızı renk devrimci vatanseverliği, mavi renkli şeritler bağımsızlık, barış ve kardeşlik idealleri için mücadele eden dünya halklarını, beyaz şeritler ise Kore ulusunun uzun tarihe yayılan kültürel bütünlüğünü simgeler. Rusya Federasyonu. Panislavizm renkleri olan mavi, beyaz ve kırmızıdan oluşmaktadır. Beyaz tanrıyı, mavi hükümdarı, kırmızı ise halkı sembolize etmektedir. Suudi Arabistan Krallığı. Bayraktaki Arapça La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazmaktadır. Arka plandaki yeşil renk İslam'ı, Suudi Arabistan'ı yöneten Suud ailesini, Suudi Arabistan ordusunun gücünü ve cesaretini temsil eder. Yunanistan. Mavi ve beyazın Ege Denizi'ni ve dalgalarının köpüklerini temsil ettiği söylenir. Ayrıca mavi Helen uygarlığının rengidir.